İstanbul'da düzenlenen TEKNOFEST iki bin yirmi üçe Karaköprü Belediyesi yerini aldı.
Türkiye Teknoloji Tanıtımı Vakfı ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın yürütücülüğünde düzenlenen TEKNOFEST iki bin yirmi üç, İstanbul Atatürk Havalimanı'nda başladı. Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali olan Teknofest'te Karaköprü Belediyesi de katılım göstererek stand açtı.
Servet Sedat yardımcı ol. Bir dakika bakalım, bir saniye.
Karaköprü Belediyesi tarafından açılan standta çeşitli etkinlikler ve yarışmalarla festival havası ziyaretçilere yaşatılıyor. Kahoot bilgi yarışması, robotlar ile balon patlatma etkinliği, ahşap maket uçakların kurulumu gibi etkinliklere ziyaretçiler yoğun ilgi gösterirken yarışmalar sonucunda kazananlara çeşitli hediyeler dağıtılıyor. Karaköprü Belediyesi'nin sosyal robotu Ada ise festivalde dansları ve konuşmalarıyla özellikle çocukların ilgi odağı haline geldi. Standı ziyaret eden vatandaşlara Karaköprü hakkında kısa bir tanıtım da yapılırken özellikle ilçeye kazandırılan Battani Uzay ve Havacılık Bilim Merkezi ile ilgili bilgilendirme yapılıyor. yirmi yedi Nisan bir Mayıs tarihleri arasında faaliyet gösterecek olan TEKNOFEST iki bin yirmi üç, İstanbul Atatürk Havalimanı'nda ziyaretçilerini ağırlamaya devam edecek.
Yardımcı ol. Bir dakika bakalım, bir saniye.
Bir tane daha yapacağım.